Sıra sende 12 ile senin sorunun arkadaşım, devam edelim. Sana biraz uzun soru yazmışım. Artık kusuruma bakma. Ama ben de çözüyorum biliyorsun. 200 gramı 8 lira olan kayısıdan yarım kilo. Ya gel şunu kafadan yapalım, olur mu? 200 gramı 8 liraysa boş ver 200 gramını, üstünde çözeceğim. 100 gramı ne kadar? Sen ona bak. 100 gramı 4 lira. Doğru mu? Bak 100 gramı 4 lira. Ben bundan yarım kilo alırsam, yani 500 gram alırsam 5 kere 4. Ben buraya 20 lira ödemez miyim? Çok da güzel öderim. Doğru değil mi? Bak 200 gramı, ben işte soruyu böyle çözüyorum. 200 gramı 8 liraysa 100 gramı 4 liradır. 100 gramı 4 lira olan kayısıdan yarım kilo alırsam 20 lira öderim. Yazdım buraya. Şuraya sorunun üstüne yazdım. 20 TL. Parayı da karıştırmamak için şöyle daire için alalım. Tamam mı? Daire kare işte, anladın sen beni arkadaşım. 300 gramı 24 lira olan cevizden. Bak 300 gramı 24 lira. Beni 300 gramı ilgilendirmiyor. Beni 100 gramı ilgilendirir. 100 gramı 8 liradır. Doğru mu? Çünkü 24'ü 3'e bölerim. Burası 8 lira. Şunu siyah kalemle yapsak sanki daha güzel olacak. Evet 8 lira. Ben burada 300'üne bakmam. Yazarsa onunla yapacağım. Ben cevizden yarım kilo almışım. Bak 100 gramı 8 lira. Ben 500 gram aldım. 5 kere 8 40. 40 lira da burada ödeme yaptım mı? Yaptım. Peki diğerine bakalım. Diğerinde yeşille mi? Morla yazacağım. Mor güzel yazıyor. Peki diğeri neymiş? 150 gramı 18 lira. Bu 150'yi de arkadaşlar göstermiştim. 150 derse 50 artı 50 artı 50 diye düşünebilirsiniz. Bak 3 tane 50. 150 gramına 18 lira verdimse her 50 gramına 6 lira ödeyeyim ki burası 18 olsun. Bakın 50 gramı 6. 100 gramı 12 lira olmadı mı o zaman? 100 gramı 12 lira oldu tabii ki. Kalemi bulursam yazacağım. Bulamadım. Neyse şunu 12'ye çevireyim. Şöyle. 100 gram 12 lira. Doğru değil mi? İşte bu kadar. 100 gramı 12 lira. Peki ben ne kadar almışım bundan? 400 gram. Yani 4 katı kadar. 12 çarpı 4'ten 48 TL'de ben burada diğer ürüne vermişim parayı. Bakalım hesap ne kadar tuttu? 40, 80, 108. Evet arkadaşlar hesap 108 TL tuttu. Bize ne soruyor? Ege'nin cebinde 85 lirası vardı. Az para getirmiş. Ege'nin bu kuru yemişleri alabilmesi için kaç liraya ihtiyacı vardır? 108'den arkadaşlar tabii ki 85'i çıkaracaksınız. Bu da 23 TL oluyor. 23 TL'si olan Ege'ye versin. Tamam mı? Yazın hesaba. Ege bir daha az para getirme. Haydi bakalım arkadaşlar, bir sonraki soruyla görüşelim. Bay bay.